Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. otuzuncu dönem POMEM hem ön sağlık aynı zamanda fizik yeterlilik dediğimiz parkur tarihleri açıklandı. Değerli dostlarım, bugün itibariyle buradan Polis Akademisi'nin sitesine girip sonuçlarınızı kontrol edebilirsiniz. Bunu buradan sizlere belirtmiş olalım değerli dostlarım. Şimdi öncelikle zaten E-Devlet'ten girip sınav giriş belgesi dediğimiz belgeyi temin edebiliyorsunuz. Bunu buradan sizlere belirtelim. Sağlık bilgi formu dediğimiz formu ben göstereceğim videonun sonunda. Aynı zamanda fizik yeterlilik parkuru dilekçesi içinde olan dilekçeyi sizlere göstereceğim değerli dostlar. Bunu da baştan belirtmiş olalım değerli dostlarım. Şimdi buradan otuzuncu dönem puan parkurla ilgili bir bilgilendirme yapalım. Parkurda herhangi bir değişiklik yok. Yine yedi tane istasyon var değerli dostlar. Süreler değişmemiş. Kadın ve erkeklerde de sürelerde herhangi bir değişiklik yok. Bunu da başta belirtmiş olalım. Zaten parkur şemalarını da incelediğiniz zaman istasyonlarda yani mesafeler olsun, istasyonların nitelikleri olsun herhangi bir değişiklik yapılmadığını sizler de göreceksiniz değerli dostlarım. Şimdi bizlerin merak ettiği diğer soru şu. E, videonun başında da aslında söylemiştim değerli dostlarım. Hemen şuradan e, sağlık bilgi formu dediğimiz e, her dönem adaylardan çok soru geliyor bu formla ilgili. Aslında önceki videolarda da anlattım ancak yine de değinmek istiyorum. Şimdi bu şekilde bir sağlık bilgi formumuz var. E, bu formu siz e, kendi e, kişisel olarak doldurabiliyorsunuz değerli dostlar. E, özellikle bunu mavi tükenmez kalemle doldurmanızı ben tavsiye ediyorum. Kesinlikle kırmızı renkli veya başka bir renkli kalemle doldurma, doldurmazsanız iyi olur. Çünkü e, farklı renkli kalemlerle doldurulan formlar kabul edilmiyor. E, yeniden doldurmak durumunda kalırsınız. Onu da belirtmiş olalım. Şimdi burada yukarıdaki hastalıklara e, var veya yok der e, şeklinde işaretleyebiliyorsunuz. Var dediğiniz hastalıkları zaten doktor orada size soruyor. Bunu merak edenler için de ek olarak söylemiş olalım. Şimdi benim için en önemli kısım şu aşağıda yer alan değerli dostlar. Öğrenci adayı, adı, soyadı, imza ve tarih kısmı var ya. Bu kısım, e, yanında kusura bakmayın yanlışlıkla üzerini çizdim, hemen şuraya silelim. E, bu kısım değerli dostlar, şu kısmı siz doldurabiliyorsunuz ama bu kısımdan aşağısını, bakın şuradan aşağısını doktor dolduruyor. Burayı kesinlikle doldurmuyorsunuz. Ancak burada e, adınız, e, soyadınızı yazdıktan sonra tarih ve imza kısmında tarih kısmına mülakata gireceğiniz gün, yani bu e, ön sağlık ve parkura gireceğiniz günün tarihini atacaksınız. Bakın başka bir tarih atmayın. Yine Yeniden doldurmak zorunda kalırsınız formu. Onu da belirtmiş olalım. Aşağı aşağıki tarafta zaten hemen şu tarafta doktor dolduruyor. E, onu da belirtmiş olalım. Şimdi geçelim şuradan e, diğer e, fizik yeterlilik e, testine gireceğiniz zaman e, dolduracağınız dilekçe formda bu. Burada da yine ad, soyad, imza, e, yine bakın değerli dostlar, burada yine e, şu tarihe de kesinlikle e, parkura gireceğiniz tarihi yazıyorsunuz. Zaten bu ayın e, içinde olduğu için bakın e, yedinci ay şeklinde yazılmış. E, yine mesela bakın şuradaki e, üst kısımda yazan e, başkanlığına müdürlüğüne diyor ya, e, direkt oraya da mesela örnek veriyorum Ankara'daysa e, polis akademisi yazmanız yeterli. Başka bir şey yazmanıza gerek yok. Ya da örnek veriyorum. Mesela Malatya POMEM'de girecekseniz direkt e, Malatya POMEM Başkanlığı'na şeklinde yazabiliyorsunuz değerli dostlarım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım faydalı olmuştur sizler için değerli dostlarım. Şimdiden mülakatta tüm adaylara ben başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın.